Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two.
Diyeceksin ki neden arkamdan birisi yaklaşıyormuş gibi hissediyorum. Ama hep düz bakacaksın. Kameraya değil de biraz düz.
Birinci bölüm.
Bugün çok eğlenceli bir gün ya. Neden birisi beni takip ediyormuş gibi hissediyorum?
Arkamdan geliyormuş gibi diyeceksin.
Ay amına koyayım, dur dur dur. Beşinci bölüm. Elimizde olmayan ve bilemediğimiz nedenlerden dolayı Efe gebermiş. Bilemiyoruz tabii ki.
Öyle demeyeceğim ya.
Beşinci bölüm. Efe gebermiş mi artık, neyse, uyumuş.
Geberdi altıncı bölüm diyeceksin. Devamı bir sonraki bölüm diyeceksin.
Ha. Dur. Beşinci bölüm. Efe geberdi. Bir sonraki ha. Sezon finali. Üzüntüsünden ananı. Sezon finali.
Ya bir dakika, benim kollar sarkıktı ben şimdi.
Ölüm. Sezon finali. Üzüntüsün Allah. Ölümünden üzüntü duyduğumuz.
Sezon finali yapıyoruz.
Allah. Dur dur dur.
Dur, sigara çıkartışım çek.
Bekle. Şurada dur.
<laughs> Sen de give benze.
Ben öyle değil miyim burada? Bence.
Ya amına koyayım.
Ya.
Evet, sezonun bitmesinden kaynaklanan Efe'nin hareketleri.
Ne yapıyorsun?
Kapamadın geri zekalı.
Gel diyeceğim amına koyayım.
<laughs> Salak saçmalama. Oo kanka ne haber ya?
Hoş geldin.
<laughs> Amına koyayım. <laughs> Ters tom oldu. Hoş geldin.
Hoş buldum. Nerede kaldın diyeceğim ya.
<laughs> Ya of at kafası. <laughs> Oo kanka nerede kaldın ya?
Abi trafik var, kusura bakma. Ne haber?
İnsanlar ne haber?
İyidir ben de. Bu kablo ne lan?
Sampa yapıyorduk.
Ne zaman yapıyordunuz?
Dün gece.
Ethernet kablosuyla mı?
Evet.
Hadi sen mi yapalım o zaman?
Oo hadi bakalım işte böyle.
Ah!
Evet, evet.
Ee, ne yapacağız bugün?
Bilmem. Oyun oynayalım.
Minecraft oynayalım mı?
Oynayalım.
Tamam sen kur. Ben bir elimi falan yıkayıp geleyim.
Tamam.
Hadi samba!
<laughs> Hey!
Ah!
Hadi.
Ayağımı çarptım lan.
Nerede kaldın kanka ya?
Kanka kusura... Galiba zıpladım göründü.
Bağlandım pampa.
Dur dur erken.
Bağlandım pampa.
Ah! Kastı lan oyun.
Pardon kanka, ben elmasları aldıktan sonra uçurumdan aşağı düşüp onları bıraktım.
Nasıl bıraktın lan?
Yanlışlıkla oldu pampa. Benim suçum değil. Çok iyi bir planlarım var bizim için.
Oo. O zaman kayıtlara başlayalım. Hey dostum, bugün yirmi altıncı Cuma.
Bir dakika, ben gelesim geldi. E, peki senin bu gece hakkındaki düşüncelerin ne?
Vallahi ben çok korktuğum için senin yanına yatmaya geldim işte.
Korkuyor musun gerçekten?
Evet.
İyi, ben de korkuyorum.
Demin korkmuyordun yalan. Şey diyecektin oğlum. Ee, sadece...
Sence de şuradaki bardak ve şişeler <laughs> bardak.
Dur dur. Dur dur. Bir dakika. Şuradaki ceket yok olmuş.
Bence de.
Olmadı. Sanki
Kaybolan eşyalar buraya gelmiş.
gerçekten de buradalar.
Senin gözlüğün nerede?
Ha, gerçekten de gitmiş. O da ne? Sanırım bahsettiğin yaratığı gördüm.
Volga? Volga, iyi misin? Aman tanrım, şişeler ve bardak burada. <laughs> Şişeler ve bardak mı? Hey, şuradaki bardaklar ve şişe nerede?
Bu videoda herhangi bir kamera arkası bulunmamaktadır.
Oğlum ağır olur ha. Yeter.
Alo, anam polis teşkilatı mı? Sanırım iki kişiyi dövüyorlar.
Alo, ana polis teşkilatı mı? Burada sanırım iki kişiyi dövüyorlar. Hem de çok fena dövüyorlar. Birinin ağzı burnu dağılmış halde. Abi adresi veriyorum. Ya kim lan? Efe mi? Oğlum niye arıyorsun ya?
Oğlum videonun arasında lan <laughs> oğlum bu tam kamera arkalık oldu ya.
Güzel güzel güzel.
Lan Efe'nin ne işi var oğlum, ne yap?
Alo. A-
Oğlum sen ne yapıyorsun? İçine mi edeceğim videonun? Kaçıyor bile. Dur, vurun dövüş.
Arıyor bir de. Pezevenk. Ha? Ha unuttum lan.
Salak.
Vallahi unuttum yemin ederim. <laughs> Allah kahretsin.
Ben burada bir
Dur.